Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Survival'a yeni başlayanlar için yapı fikri vereceğim. Evet, yapımıza başlayalım o zaman. Yani başlangıç dediğim çok da şey algılamayın. Şimdi üçer blok yakınlıkta bir şey oluşturacağız. Bakın buradan 3 sütun hatta 4 sütun çekeceğiz. Bakın bu birinci, bu ikinci oldu. Üçüncüyü yapalım. Bu 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Bakalım bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. O zaman bunu sildik. Şimdi burası böyle oldu. Burayı öncelikle şu şekilde kapatacağız. Bu arada bunu da şuraya alalım. Heh, burada dursun. Buraları bu şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra burayı 4 blok yüksekliğe ulaştırıyoruz. Ama üstünden 4 tane bak. Alttakini saymıyoruz. Burası 1 oldu. 2, 3, 4. Burayı da aynı şekilde 4 arttırıyoruz. Ve burayı da 4 arttırıyoruz. Her yeri bu şekilde 4'er 4'er arttırdıktan sonra yanlara şu şekilde çim bloklarını diziyoruz. Bunun yerine yosun da kullanabilirsiniz. Orası size kalmış. Tuzak kapılarını da bu şekilde koyalım. Bu tuzak kapılarını da böyle yaptık. Şimdi üstlerine şu doğal bloklardan herhangi bir tane, yani fark etmeyen bir çiçek yapabilirsiniz. Mesela ben spor çiçeğini daha uygun buluyorum. Ama onun için yosun gerekliymiş hemen. O yüzden yosunumuzu alacağız. Hemen buradan buralara yosunlarımızı koyacağız. Spor çiçeği daha güzel duruyor bana göre. Siz tabi başka çiçekler de kullanabilirsiniz dediğim gibi. Spor çiçeklerimiz kullanamıyor muyuz? Kullanamıyoruz. O zaman yosunların üzerine dikilebilen bir tane çiçekten kullanalım. Örneğin ne olabilir? Çiçekli açelya. Aa bak. Buralara abi bak. Ama şu şekilde yapın bence. Her sütuna birer adet kullanırsanız daha zarif, daha güzel durur. Mesela buralara bu şekilde gördünüz mü? Hiç durdurmadan yapacağım bu arada. Şimdi buraları da full cam koyacağız. Optifine'de bunları daha güzel veya bir irisle daha güzel hale getirebilirsiniz.
Buraları bu şekilde kapatıyoruz. Oyun biraz kasıyor olabilir dostlar. Özür dilerim, kayıt kasıyor olabilir. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Çünkü daha bilgisayar yeni oldu ve uzun zamandır da atamadığım için kaydedicide biraz sorun yaşıyorum. O yüzden biraz zor olabilir. Buraları da koyalım camlarımızı. Bir bakalım kaç dakika olmuş videomuz şu ana kadar. Bir 3 dakika olmuş. Tamam. Bu sütun gördüğünüz gibi anında bu şekilde oldu. Gayet güzel. Ama şimdi bize şundan da lazım. Ben almayı unutmuşum her şeyi. Kuş tuzak kapısı gördünüz mü? Bize bunlardan da lazım. Bunları da kullanacağız. Öncelikle buradan bir 3 yaptık. Buradan şunu yaptık. Ve buradan 3 yaptık. Sonra buradan yine 3. Bu şekilde bir görünüm aldı şu ana kadar. Şimdi burası 3 olduğunda burası böyle oldu. O zaman bunu bir blok daha uzatıp buradan 2 tane kısıp buradan da 2 tane kısıp şu şekilde yapacağız. Aynen öyle. Ha dur, buraları yapacaktık. O yüzden problem yaşadık. Tamam. Buraları da aynen bu şekilde 5'er blok uzatıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Diğer videomda OBS ayarlarını falan gösteririm size. Buraları da bu şekilde yaptık. Bakın başlangıç evi diyorum ama şunu yaparsınız bak. Anında şöyle kendinize bir zahmet bir kulübe inşa edin de. Şöyle bir kulübe inşa edip yaparsınız aga yani bunu. Kendiniz önce bir başlangıç kulübesi yaparsınız. Ya başlangıç evi olmasın da normal ev olsun. Fark etmiyor. Şimdi hemen camlarımızı dizelim. Roblox videoları da gelir bilgisayardan umarım. Yani öyle düşünüyorum. Arkadaşımla da gelecek videolar. Ama bu hafta olmaz diye düşünüyorum. Çünkü sınav vesaire çok büyük dertler var. Tamam. Şimdi burayı böyle yaptıktan sonra burayı da bu şekilde sarıyoruz. Anlı bu şekilde. Ve yine buralara tuzak kapılarından koyuyoruz.
Buraya da aynı şekilde şöyle. Çok iyi bir görünüm alacağından eminim. Video bayağı uzun olacak. Ancak siz de bunları yapacaksınız. Bir de malzemeleri toplamak var yani, düşünün. Ama eğlencesine falan yaparsınız herhalde. Ben yine fikrimi vereyim. Bu arada önceki videolara çok iyi izlenme, like, abone ve yorum gelmiş. Teşekkür ederim hepinize. Şimdi böyle oldu. Buraya şöyle bir şey ekleyeceğiz. Bu şekilde bir toprak yol ekleyeceğiz. Buranın olup olmaması size kalmış. Bakın bu toprak yolu anında bu şekilde yapacağız. Toprak yol dedik, bu şekilde bir yol. Üstüne yaprak desenleri vesaire ekleyerek daha güzel bir görünüm sağlarsınız. Böyle Minecraft yapı videoları falan da gelecek bu kanalda. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, ben şeylerle uğraşıyorum işte. Kaydı düzeltmekle, bilgisayar formatlamakla vesaire. <coughs> Şimdi bunları bu şekilde yaptık. Üstüne şunlardan ekleyebilirsiniz isterseniz. Şunlardan. Ha, bunlardan kurbağa yumurtaları vesaire eklerseniz daha güzel bir görünüm alır herhalde. Şimdi burası bu şekilde oldu. Buraya aynı yeri uygulamayacağız. Buraya şunu uygulayacağız. Bak. Bunu böyle yaptık. Burayı kırdık. Sonra buradan bunu yaptıktan sonra abi bir tane içten yaptık. Sonra full buradan dıştan yapmaya devam ediyoruz. O şekilde evimizin de bir güzel görünüm almasını sağlayacak bu. Ama simetri biraz kötü oldu, evet. Buranın simetrisi uymadı. Neyse, siz blokları vesaire ona göre ayarlarsınız diye düşünüyorum yani. İnşallah. Umarım mikrofondan ses güzel geliyordur. İnşallah öyledir. İkinci katı yapmayacağız ama çatı katı dizaynı gibi bir şey yapacağız. Şimdi hemen şurayı da yapalım. Bakın, World Edit kullananlar için söylüyorum. Kopyala yapıştırla bu binayı yapamazsınız. Çünkü gördüğünüz gibi simetri farklılığı var. Ama hemen şöyle bir time set day çekelim. Umarım kayıt fazla kasmıyordur. Bak şu an oyun kasıyor kaydı başlattığım için. Ama umarım kayıt falan fistan kasmıyordur. Oğlum bilgisayarı format attım, yine kayıt kasıyor. Ben yine anlamadım. Neyse. Bakın böyle yaptık ya.
Bu sefer bu arkayı sadece tahtayla kapatacağız. Cam koymayacağız yani. Önlerde falan yaptığımız gibi. Cam koyarsak olmaz. Ve ev zemini için arkadaşımla keşfettiğimiz bir tane yöntem var. Daha güzel bir görünüm sağlıyor. Onu yapacağız. Evin içini tasarlamayacağım. Orası size kalmış. Bakın buralara cam koyacağız tek. Koyduk buraya. Ve cam olmayan yerlere de taş koyacağız. Şimdi buralara full cam koyduk. Şimdi buraya gelirsek. Buraya full bu kırık taşlardan koyacağız. Bak yine evin düzenini bozmadı. Ayrıca buralara da şundan koyacağız. Zemine. Ben olur mu diye bir bakmıştım tahtadan. Ama olmadı. Zemine bundan koyup buraları çatlak taş tuğlalarıyla kapatacağız. Kapattık. Aynen bu şekilde bir görünüm aldı evimiz. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi evimiz böyle. Evimizin etrafını yine bir sarıp sarmalayacağız önce. Bakın üşenmeyin, yaparsınız. Bizim Minecraft Survival'daki evimizi mesela biz arkadaşımızla bunu çevireceğiz. Oranın da videoları gelir diye umuyorum. Ki gelir zaten herhalde. Bayağı kanal büyüdü çünkü. Teşekkür ediyorum hepinize de. Kanala hype puanlarını getirmeyi düşünüyorum. Hype puanlarınızı basarsanız sevinirim. Ne kadar hype'ımız artarsa keşfete düşeriz ve daha çok kişi beni izler. Bu yüzden de daha rahat olur. Şimdi buraları da kapatalım. Burayı keselim. Oraya koyalım. Gördün mü? Design ustası. Şimdi buraları hemen böyle kapattık. Evin etrafının neredeyse yarısını sarıp sarmaladık. Bakalım 11 dakika olmuş. Şu anlık iyi. 11 dakikada bu evi yapabilirmişiz demek ki tüm malzemeler olsa. Tabi illa siz bakın bu çiçekleri kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı çiçekler kullanın. Çünkü biliyorsunuz bunları çok farklı yerlerden topluyorsunuz. Bayağı madenlere falan inmeniz lazım. Bir biyom bulmanız lazım. İsmini unuttum biyomu.
Böyle oldu. Buralara meşale vesaire de koyarsanız çok iyi olur. Evin zeminini şimdi öncelikle tüm envanterimi sileyim. Evin zeminini şundan yapmanızı öneriyorum bakın. Bu bir öneri. Evin zeminini bundan veya bundan, bundan veya bundan, ikisinden biri. Bunu artık yani kullanmak size kalmış. Bunu siz kendiniz yaparsınız. Şimdi burayı bu şekilde yaptık. Tavanını nasıl kapatacağız? Tavanını kuş basamaklarla kapatacağız. Nasıl mı? Şimdi öncelikle şöyle bir yer yaptık, alan. Bakın evin çatısını kapatmakla uğraşmayacağım. Uğraşırsam video bir saati bulacak. O yüzden uğraşmayacağım. Yoksa uğraşırım ben. Hiçbir sıkıntı yok. Buraları bu şekilde yapıyoruz. Ama burayı iki uzatacağız. Neden diye soracaksınız. Şimdi göreceksiniz. Bu bölümü de şu şekilde ikişer yaptık. Aynen. Dur şuraya yapmışız. Burayı böyle yaptıktan sonra altından da bir tane şu şekilde ikili çekiyoruz. Buraya tarım alanı yapacağız. Yani ister tarım alanı yapın, ister buraya hayvancılık vesaire yapın, nedir alanı yapın. Ne yaparsanız yapın artık, orası size kalmış. Ben burayı tarımcılık yapacağım örneğin. Tarımcılık daha çok işime yarar diye düşünüyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra birkaç sütun daha çekeceğiz bu şekilde. Ve bunu çitlerle desteklenmiş gibi bir görünüm vereceğiz. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Yani inşallah beklentim gibi olur. Şu şekilde. Son bir kez de buradan bunu çekince olay bitiyor. Ama çit de koyacağız. Dediğim gibi malzemeleri toplamak biraz zor. Bu evin çatısında nasıl yaparsınız? Şuradan bir yükselti yaparsanız, şuradan bir yükselti yaparsanız güzel bir şey olur. Şimdi şurayı kapatmamışız. Çit alıyoruz. Herhangi bir çit. Hatta meşe çit alalım, daha kolay olsun. Meşe çitle abi. Burayı bu şekilde destekliyoruz. Desteklenmiş görünümü veriyoruz daha doğrusu. Oyun çünkü destekleme diye bir şey yok. Oyunun ankorları her zaman aktif. Kum ve çakıl harici ankorlar her zaman aktif.
Ama ankorları kapatınca bilgisayarınız patlayabiliyor. Ankorları kapatınca çünkü direkt bu ev çıkıyor. Tamam. Bu şekilde desteklenmiş gibi bir hal. Buraya fenerlerle bir ışıklandırma yaparsanız vesaire bir ışıklandırma yaparsanız evinizin üstünde tamamladıktan sonra bayağı güzel olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.